Bugün sizlerle birlikte ben slime yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben bu kabın içine de annemden izin almadım ama bir şey demez. Lens solution koyacağım. Bunu minişlerimde kullanacağım. Hemen koyup geliyorum lens solution'u. Evet, koydum. Evet arkadaşlar, Deniz koydu. Ellerimde attı. Döküldü. Çıkamaz. Karıştıralım. Evet, elimde gördüğünüz gibi oldu. Çünkü elimde lens solüsyonu var. Slime dökülüyordu. Tutkal. Çok güzel bir tutkal. Fosforlu arkadaşlar. Evet, ben böyle şeffaf yaptım. Karanlıkta çok yani bilmiyorum aslında, gece olmadığı için yani bir şey göremedim, karanlıkta parlıyor biraz. Göremedim. Artık akşam bakacağım videoya. Şu an tutkal kıvamında. Hep buraya döktüm. Evet, şimdi katılaşmasını izleyelim. Evet, çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Ya kabın rengini keşke başka bir renk seçseydim arkadaşlar. Daha bir sürü renk renkli kaptan var. Bu kabın yapımını istiyorsanız eğer, bu kabı nasıl yaptığımı ve yapım videosunu, bir saniye. Ha tamam, gözüküyormuş. Ben daha yeni fark ettim. Ya çünkü ben de bunun arkadaşlar dediğim gibi eğer bu kutunun yani bu kabın, bu tabağın, bu çanağın işte neyse bunun yapımının videosunu eğer isterseniz şeyin bir saniye daha bunların fazlasını göstereyim. Evet. Şimdi şuradan geçiyoruz ve evet. Bakın şunlardan var. Bunların yapım videosunu öğrenmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Likelayabilirsiniz videoları. Ben likelasanız da likelamasanız da abone olsanız da olmasanız da atacağım. Ama abone olursanız beni daha çok mutlu edersiniz. Ve abone olursanız daha güzel yaparım. Ayrıca böyle kayık tabak da yapabiliriz. Gördüğünüz üzere kayık tabak. Bunu da boyayabilirsiniz. Ben şeffaf yaptım. Kayık tabak. Böyle çay tabağı da yapabiliriz. Boyayabilirsiniz tekrardan. Şapka güzel mi? Bu arada bitti.
Evet, içinde kaldı bayağı, onları alacağım birazdan. Evet, çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Yani bu video şöyle bir video oldu. Minişler slime yapıyor. Ama tabii Lena'ya tek başına slime yapmasına izin vermeyeceğim. Yani asla izin vermem Lena senin tek başına slime yapman. Evet, gördüğünüz üzere oldu. Evet, gayet de güzel oldu ve önceki yaptığımla aynı renk. Gördüğünüz gibi bu birazcık daha, yo, aynı renkler. Yansın geceler. Evet, sadece birazcık daha büyük oldu. O kadar. Ama çok azıcık büyüdü yani. Tabağın içinde kaldı mı hiç? Kalmamış. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve yorum kanalıma like, ha, dur kafa gitti. Videoyu like atıp kanalıma abone olup videoyu likelamayı bırakmayı unutmayın. Bye bye. Kanalıma abone olun lütfen ve likelayın ve yorum bırakın. Bye bye. Görüşmek üzere arkadaşlar.